Burada burası Altınözü yol çatı. Çok işlek bir cadde. Buradan aradan çıkan motorlu sanırım kamyonu fark etmemiş, kamyon da onu fark etmemiş ve elim kaza meydana gelmiş. Maalesef bunların olmasını istemiyoruz ama burası ağır tonajlı araçların sık kullanıldığı bir cadde. Bunun için ağır tonaj kullanan, bizim şehrimizi ayağa kaldırmak için çalışan kamyon şoförlerimizden isteğimiz daha dikkatli olmaları, bunların daha denetlenmesi, biraz daha tonajlarının düşürülmesi. Çünkü daha önce de burada kaza haricinde freni patlayan, frenden dolayı kaza yapan kamyonlar da oldu. Artık bu tür şeyleri yaşamak istemiyoruz. Bu kaza sonucunda yaşadığımız bu elim olaydan ötürü hem kamyon şoförlerine hem de motor sürücülerinin dikkatli olmalarını özellikle rica ediyoruz.